Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bu finalde iki değil beş takım oynayacak. Saat yirmi kırk beşte başlayacak maçla ilgili karşılaşmanın sonucu beş takımı etkiliyor. Nasıl oluyor hemen aktaralım. Önümüzdeki sezon Avrupa Kupalarına gidecek takımların netleşmesini sağlayacak. Bugün oynanacak mücadele Fenerbahçe, Trabzonspor ve Sivasspor'un da gözü bu maçta olacak. Beşiktaş'ta Aboubakar, Cenk, Ljajic, Antalyaspor'da da Serdar Gürler oynayamayacak. Eğer Antalya kazanırsa Avrupa Ligi'ne giden ekip olacak. Türkiye Kupası sonucuna göre Avrupa yolcuları şöyle: Antalyaspor kazanırsa UEFA Avrupa Ligi'ne Antalyaspor, UEFA Konferans Ligi'ne Fenerbahçe ve Trabzonspor gidecek. Eğer Beşiktaş kazanırsa UEFA Avrupa Ligi'ne Fenerbahçe gidecek. UEFA Konferans Ligi'ne ise Trabzonspor ve Sivasspor gidecek. Bakalım ne olacak? Bu akşam oynanacak mücadele sadece iki ekibi değil beş ekibi birden ilgilendiriyor. Ersin Destanoğlu şampiyonluğu hocalarına borçlu olduklarını söyledi ve ekledi. Sergen Yalçın Beşiktaş'taki gençlerin güvencesi oldu. İkinci kupayı da istiyoruz. Sergen Hoca'nın maçtan önce yaptığı açıklamalar, ligde hedefe ulaştık, şimdi sırada ikinci hedefimiz var sözleri yine Akşam gazetesinde de kendine yer bulmuş. Aboubakar Beşiktaş'taki ilgili, geleceğiyle ilgili de konuştu. Devler Ligi'nde oynamak istiyorum dedi. Şimdi önce Beşiktaş cephesine bakalım. Maçtan önce neler söylemiş siyah beyaz ekip. Aboubakar onun gelişiyle birlikte gerçekten Beşiktaş bir ivme kazandı. Belki son haftalarda sakatlığı sebebiyle forma giyemedi ama takıma maksimum faydasını verdi. Peki önümüzdeki sezon takımda kalacak mı? Kendisine yöneltilen soruları cevapladı. Hemen şöyle başlıklar halinde bakalım, sonra ekranlarınıza getirelim. Kalmak istiyorum dedi. Beşiktaş benim için çok özel bir kulüp. Avrupa'da ilk şampiyonluğu burada yaşadım. Ben burada kalmak ve Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorum. Sözleşmedeki otuz maç sınırını bilmiyordum. Tam olarak iyileşmeden oynadığım için sakatlık sürecim uzadı dedi. Beşiktaş'ta yirmi dokuz resmi karşılaşmaya çıkan Aboubakar, sözleşmemde otuz maç oynarsa bir yıl uzar maddesi olduğunu bilmiyordum. Sonradan öğrendim. Kesinlikle Beşiktaş'ta kalmak istiyorum dedi. Beşiktaş benim için çok özel. Aboubakar'ın açıklamaları yine Milliyet gazetesinde de kendine yer bulmuş. Kamerunlu golcü sözleşmesindeki otuz maçlık otomatik uzatma opsiyonu olduğunu sakatlıktan sonra öğrendiğini söyledi. Sivas'ta yarım devre oynadım. Bacağımdan sesler geliyordu. Her hafta M R'a girdim, sakat olduğum görüldü. Benim aklıma, aklıma gelen kötü bir şey yok. Kesinlikle burada kalıp Şampiyonlar Ligi oynamak istiyorum dedi. İşte Kamerunlu golcünün açıklamalarından satır başları.
T R T Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Kartal genç yıldızı bitirdi. Besar Gudjufi Beşiktaş'ta. Süper Lig'de şampiyonluğa uzanan Beşiktaş transfer sezonunun yaklaşmasıyla birlikte transferde gaza bastı. Siyah beyazlar gelecek sezonun kadrosunun yanı sıra ileriye dönük genç yetenek arayışlarında da ilk hedefine Besar Gudjufi ile ulaştı. Makedon genç yıldızı Trabzonspor'da istiyordu.
Sabahın haberine göre Kartal, Trabzonspor'un yakından ilgilendiği ve transfer için yoğun çaba harcadığı on altı yaşındaki Makedon futbolcu Besar Gudjufic'in transferinde sona geldi. Potansiyeliyle dikkat çeken ve Makedonya birinci Ligi'nde Belesçe formasıyla on iki maça çıkıp iki gol üç asist kaydeden genç yeteneği Hırvatistan ekibi Dinamo Zagreb'de transfer etmek istiyordu. Uzun araştırmalar sonucu önemli potansiyel taşıdığı konusunda hemfikir olunan iki bin dört doğumlu sol kanat oyuncusu geçtiğimiz günlerde İstanbul'a geldi ve Beşiktaş tarafıyla görüşme gerçekleştirdi. Yapılan görüşme sonrası prensipte el sıkışılırken oyuncuya ilerleyen günlerde beş yıllık sözleşme imzalatılması planlanıyor. Ülkesinin milli takımında alt yaş kategorilerinde forma giyen Gudjufi gelecek potansiyeli açısından Fenerbahçe'nin on altı milyon euroya Napoli'ye sattığı vatandaşı Elif Elmas'a benzetiyor. Aboubakar Beşiktaş'ta kalacak mı? Yıldız futbolcu kendi açıkladı. Bu sezon Beşiktaş formasıyla etkili bir performans gösteren ve takımının şampiyonluğunda önemli bir pay sahibi olan Vincent Aboubakar son haftalarda formasından uzak kaldı. Yıldız futbolcunun ligin son maçlarında sözleşmesindeki madde yüzünden oynamadığı iddia edildi. Kamerunlu futbolcu, "Ben kesinlikle burada kalmak istiyorum ama bunun için menajerimin konuşması lazım. Sözleşmemiz için otuz maç şartı olduğunu sonradan öğrendim" ifadelerini kullandı. Beşiktaş'ta Josef de Souza'dan alkışlanacak hareket. Sezon başında bedelsiz olarak geldiği Beşiktaş'ta şampiyonluğun kilit isimlerinden biri olan Josef de Souza bir kez daha gönülleri fethetti. A Spor'a konuşan Brezilyalı yıldız şampiyonluktan elde ettiği primleri bir hayır kurumuna bağışlayacağını açıkladı. Gerçekten de bu hareketinden dolayı Josef de Souza'ya helal olsun. Beşiktaş yeni sağ bekini buldu. Spor Toto Süper Lig'de sezonu şampiyon olarak tamamlayan Beşiktaş'ta transfer telaşı başladı. Siyah beyazlarda kiralık olarak forma giyen Valentin Rosier ile görüşmeler sürerken alternatifleri de masaya yatırıldı. Beşiktaşlı yöneticiler sürpriz bir ismi listeye aldı. Fransız basınında yer alan habere göre siyah beyazlar Tunus ekibi Es Sahili'de forma giyen sağ bek Wajdi Kechrida'yı transfer listesine eklediğini yazdı. Beşiktaş'ın kiralık olarak kadrosunda yer alan Valentin Rosier'in takımdan ayrılması halinde yirmi beş yaşındaki futbolcuyu renklerine bağlayacağını bildirdi. Sezon başında Sporting Lizbon'dan kiralanan Rosier'in siyah beyazlarla olan sözleşmesi Haziran ayında sona eriyor. iki bin on altı yılından beri Es Sahili'de forma giyen ve sözleşme sezon sonu bitecek olan Kechrida, Tunus ekibiyle bu sezon ligde on dokuz maça çıkarken bir gol üç asistlik performans sergiledi.
Eski Beşiktaşlı Anderson Talisca'nın yeni adresi de belli oldu. Geçmiş dönemde Beşiktaş forma giyen ve taraftarları kendine hayran bırakan Anderson Talisca'nın da yeni takımı açıklandı. Al Nassr kulübünün sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda Talisca'nın forma ile poz verdiği görüldü. iki bin on altı on sekiz yılları arasında Beşiktaş'ta forma giyen Anderson Talisca bu süreçte seksen maçta forma giymiş, yirmi yedi gol üretmişti. Yıldız futbolcu Beşiktaş'ın ardından sürpriz bir hamle yaparak Çin Ligi ekiplerinden Guangzhou Evergrande'ye imza atmıştı. Beşiktaş borsada da şampiyon oldu. Süper Lig'de sezonu şampiyon Beşiktaş, Borsa İstanbul'da da yatırımcısına kazandırırken yılbaşından bu yana Beşiktaş hisseleri yaklaşık yüzde yüz kırk değer kazandı. Beşiktaş Borsa İstanbul'da işlem gören dört kulüp içerisinde yılbaşından bu yana en iyi getiriyi sağlayarak bu alanda da rakiplerini geride bıraktı. Analistler geçen sene dört nokta sıfır dört liradan tamamlanan siyah beyazlı kulübün hisse senedi fiyatının ligde alınan olumlu sonuçlardan geçen ay on üç nokta elli bir liraya kadar yükseldiğini hatırlattı. Hisse senedi fiyatının son bir aylık dönemde dalgalı bir seyir izlediğini belirten analistler, sportif başarının finansal faydaları beraberinde getirdiğini ve Beşiktaş'ın şampiyonlukla birlikte önemli gelir elde edeceğini hatırlattı. Tottenham'da da Harry Kane ayrılık kararı aldı. İngiltere'de Şampiyonlar Ligi'nin dışında kalmak üzere olan Tottenham'da yıllardır beklediği kupaya ulaşamayan Harry Kane yönetimle görüşerek bu yaz ayrılmak istediğini bildirdi. Sky Sports'un haberine göre İngiliz golcü oyuncuyla ilgilenecek kulüplerle temasa başladı. Manchester United, Manchester City ve Chelsea ile birlikte eski teknik direktörü Pochettino'nun teknik direktörlüğünü yaptığı Paris Saint-Germain'in Harry Kane için istekli olduğunu kaydetti. yirmi yedi yaşındaki futbolcunun Premier Lig'de kalmaya daha sıcak olduğu ve Euro iki bin yirmi öncesinde geleceğinin belirlenmesini istediğini de vurguladı. Geçtiğimiz yazda Kane ayrılmak için istekli oldu ancak Jose Mourinho'nun gelmesinin ardından kulüpte kalmaya karar verdiği bilgisi de paylaşıldı. sekiz sezondur Tottenham'da oynayan Kane üç yüz otuz dört maça çıktı ve iki yüz yirmi gol kırk altı asistlik performans sergiledi.